Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kedileri seveceğiz. Yine bu minnoşları öldüreceğim. Daha yeni birazcık besledim. Sucukla. Öldürmek istiyorum. Evini buraya getirmiştim. Renklinin evi arkadaşlar. Dur bakayım. İçinde değil. Hah, geldi. Bebek. Sen niye bu kadar tatlısın diyeceğim de arkadaşlar. Bakın renklinin gözüne bir şey olmuş. Bu gözüne şu. Tamam tamam geçti. Arkadaşlar kızarmış. Sabah daha iyi gözükür ama. Bakın şu gözü. Tamam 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 kızım tamam tamam. Ya daha yeni şuradaydı. Ee, şöyle bunu bu pencereye çıkmıştı. Sucuk veriyordum. Şimdi yaralanmış. Bir şey olmuş bu hayvan arkadaşlar. Bak çok tatlısın. Tatlı olduğun için şanslısın. Kız gene mi tuvaletin içine gireceğim? Arkadaşlar tuvaletin içine... Ay! Hayır. Böyle bir şey yapma. Hayır. Neyse tamam. Şu an tutmuyorum. Neden miyavlıyor bilmiyorum. Arkadaşlar susamış hayvan. Tuvaletin oradaki suyu içiyor hemen. Şu suyu götürmeliyim. Döküldü biraz. Bak senin için ne yapıyorum bak. Balık. İçiyor. Sese bak.
Çok susamış belli ki. Neyse biz diğer kedimize gidelim. Evet, bu hala yemek peşinde. Kız orada ne var? Ne var? Yalıyorsun orada ne var? Hadi gel. <laughs> Niye bu kadar tatlısın bu Miki? Bak elimi yiyor, elimi. Ya kız elimi. Ya kız. Ya kız elimi. Ya kız elimi ya, çok tatlı bu hayvan. Ne mi ya? Kaç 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 kaç. Ha orada. Mah mah mih mih mah mah. Ya üf, bu hayvanın gözüne ne olmuş ya? Yuvasına girdi. Telefonda şarj yok. Gösteremem. Uhu. Şu an içinde. Çıktı. Arkadaşlar ya, bunun gözüne ne olmuş ya? Daha yeni yanımdaydı bu hayvana ne oldu ya? Sana ne oldu? Ne oldu senin gözüne? Çapaktan mı acaba? Şu gözü arkadaşlar. Baksanıza. Neye bakıyorum? Bir şey de yok ki arkadaşlar. Zaten kamerada hiçbir şey gözükmüyor da görünürde hiçbir şey de yok. Herhalde bizim göremediğimiz bir şey görebiliyor. Arkadaşlar, hayvanlar bizim göremediğimiz şeyleri görebiliyor bazıları. Köpek görebiliyor mesela. Ay bir an Miki arkamdasın. Miki aşağı indi. Çok tatlı. Neyse şuraya geçeyim. Fıçık. Videoya başlamadan önce ay videoya e, videonun ortasında olduğumuza göre aşağıda like ve abone ol tuşları olmalı. Onlara basarsanız sevinirim.
Çok mu tatlısın? Susun. <laughs> Kaldırdım. Hayoyo. Neye bakıyorsun? Ben yapıyorum. Neye bakıyorsun? Ses geldi. Ses geldi havludan. Şu an sarıya mı bakıyor acaba arkadaşlar? Şu an orada sarı var. Kız gitme, senden başka kedimiz yok. Umarım gitmemiş değil, gitmiş. Bakın orada göremiyorsunuz. <laughs> Şu an aslında çekiyorum. Ben yapıyorum. Orada çok tatlı. Oh. No. I love you babyler. I love I love you babyler. Baby bana gel. Klik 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 klik. Kıl. Kıl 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 kıllık. Kıllık ne alaka? Kılları kıllarını çıkartıp içine mi katıyorsun? Ah, başım döndü. Ekrana şu an tabletten bakıyorum. Arkadaşlar, <laughs> kedi tableti düşürdü. Birazcık kırıldı tablet. <laughs> Ama sıkıntı yok çünkü hala çok iyi durumda ve çok kırılmadı. Ekranı kırılmadı. Şu tuşları olan yeri kırıldı.
Hadi ya bir kedi gelsin artık. Şu an ben bakmıyorum arkadaşlar. Gelirse söyleyin. Şu an ben bakmıyorum. Evet, açıyorum gözlerimi. Açıyorum. Açıyorum. Ya da açmıyorum. <laughs> Ben e, ben Mercan'ın gelmesini istiyorum. Açıyorum. Dedim mi? Açtım ve Aşk tam geldi ama ben onun gelmesini istiyordum. Tipe bak, gözlere bak. Sanki gözleri yok. Huu. Ne yapıyorum ben yazık hayvana. Ama yukarıya doğru bak. Bak seyirciler, seyirci diyorum ya. İyi o zaman ben senin yanına geleyim diyeceğim. Dur, şuradaki lambayı açarsam belki gözükebilir. Hah, aha indi aşağı. Arkadaşlar o lamba burayı açıyor. Burayı açıyor. Aha da. Şu an onu çekiyorum ama gözükmüyor.
Bekleyelim. Arkadaşlar, Kediler Okulu diye bir video yolladım. Ee, onu izlemediyseniz izleyin. Onun devamı gelecek. Tabii ki de like atarsanız veya ben kendim istersem devamını getirebilirim. Belki getirebilirim. Şu an izlemediyseniz izleyin, sonra bu videoyu izleyin. Neyse. Neyse, kediler gittiğine göre ben de gidebilirim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Dediğim gibi aşağıda like at ve abone ol tuşları olması lazım. Onlara basar, basar, basa, basarsanız sevinirim. Bay bay. Bay bay de bakayım. Miau miau. Miau miau. Miau. Miau miau.